Hey beni izleyen insanlar, bugün yine üç ülke üç kitap adlı videolarımdan birisini yapacağım. Eylül ayı için bu kitapları okudum. üç tane ülkenin adını videodan da görüyorsunuzdur. İlk bahsetmek istediğim ülke Venezuela. Babam Giderken adlı kitabı okudum. Yazarın adı Alberto Barrera e, Tyszka. E, kitap, e, kitabın içinde üç tane karakteri takip ediyoruz. Doktor, işte onkolog, e, babasını, doktorun işte babası ve doktorun sekreterini takip ediyoruz. Üçünde kendine dair farklı hikayeleri var. Daha çok e, doktorun kendisine yoğunlaşılmış aslında bu kitabın içinde. Kendisi sürekli hani onkolog olduğu için sürekli kanserle ilgilenen bir insan ve bir sürü insanın hayatında e, kötü haberler vermiş bir doktor. E, şimdi de babasına kanserin çok fazla ilerlediğini ve artık bu saatten sonra yapılabilecek hiçbir şey olmadığını söylüyor. O şekilde gidiyor kitap. Hani kitabın ana konusu bu şekilde aslında. Babasının E, kitaptan çok fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü hani okurken öğrenmek daha güzel gerçekten de. Kitabın içinde hani o, e, doktorun babasına karşı hani bu haberi verememesini izliyoruz birazcık da çoğu zaman aslında. E, kitabın başları bu şekilde başlıyor. Ondan sonrasında da işte neler olduğunu söylemeyeceğim. <laughs> Çünkü kitabın sonunu söylüyormuşum gibi oluyor aslında. E, kitabın içinde bu tarz konular yer alıyor işte. Bu kötü konuşmayı daha önce bir sürü insana yapmış olmasına rağmen söz konusu kendi babası olunca aslında bazı şeyler değişiyor ve hani ona nasıl yaklaşacağını bilemiyor. Bir de babası çok sağlıklı bir hayat yaşamaya hani kendisini adamış gibi aslında birazcık sağlıklı bir hayatı var. O yüzden de bu haber ikisini de böyle bir şok ediyor. Çünkü e, geç haberleri oluyor zaten birazcık da. O yüzden de hani yapılabilecek bir şey de kalmıyor artık. İkisini de bu olayla başa çıkmasını okuyoruz. Eğer başınızdan böyle bir şey geçtiyse bu kitabı okumamanızı tavsiye ederim aslında. Çünkü e, cidden güzel yazılmış bir kitaptı. O yüzden özellikle de böyle bir şey yaşadıysanız sizi daha fazla etkileyeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda e, doktorun sekreteriyle de bir hikayesi var. O hikaye birazcık biraz arka planda kalıyor. Benim için de öyle oldu. Çok beğendiğim bir kısım olmadı aslında. E, neden konulduğunu da anlayabiliyorum birazcık. Fakat gerekli olmadı. Çünkü çok yoğun bir duygu zaten babasıyla yaşadığı doktorun. O yüzden bilmiyorum ama rahatsız etmedi okurken de. Zaten yani onun kısımları daha kısaydı diğerlerine nazaran. Güzel yazılmış, duygu dolu bir kitaptı. Bu kitabın içinde sadece hani hastalığı kabullenmek de değil, aynı zamanda yani sonunda neler olduğunu bilerek yaşamak da birazcık zor. Ya çok üzücü bir kitaptı gerçekten ve son cümlesi hayatımda okuduğum en güzel cümlelerden birisiydi açıkçası. Yani bu kitap için çok güzel bitmişti. Belki en güzel cümle olarak değil hani bütün okuduğum kitaplarda ama bu kitabı harika bir sonla, son cümleyle bitmişti. O yüzden de birazcık Daha da fazla etkilendim aslında. Bir sonraki ülke Çek Cumhuriyeti. Bunun için de Bohumil Hrabal'den Gürültülü Yalnızlık adlı kitabı seçtim. Bu kitap, e, kitaplar için, kitabın içinde kitap olan kitapları seven insanların daha çok sevebileceğini düşündüğüm kitaplar. Ben o tarz kitapları sevmiyorum. Bu kitaba da dört yıldız verdim. Bir öncekine de dört yıldız vermiştim. Bu kitaba dört yıldız vermemin sebebi hak ettiğini düşünmemdi açıkçası. beş yıldız verseydim birazcık kendim hani beş yıldızı farklı kitaplara sakladığım için aslında birazcık da dört yıldız verdim. Ama eğlence açısından bakarsam eğer benim için yine hani diğer okuduğum kitaplarla alakalı kitaplardan, kitabı çok seven ve hani kitapları kurtarmaya çalışan karakterlerin içerdiği kitaplara göre en iyi okuduğum kitaplardan birisiydi açıkçası. Çok güzel yazılmıştı. E, kitabın içinde otuz beş yıldır e, kağıt pre- pres fabrikasında çalışan bir insanı takip ediyoruz. Kitap, yani kitapları preslemekle uğraşıyor aslında. otuz beş yıldır diyorum, otuz beş yıl sürekli tekrarladığı için aslında aklımda kaldı birazcık da. E, kitap böyle çok hani, aklına ne gelirse onların aktardığı bir kitaplardan birisi. Bir sonraki anlatacağım kitap da birazcık da öyle. Karakterimiz o kadar çok kitaplara bağlı ki hani artık bütün dünyası kitaplar oluyor ve kitapların içindeki karakterler onun için canlı karakterler oluyor. O yüzden bu olay çok hoşuma gitmişti. Daha önce böyle bir kitap okumamıştım ve bu yaptığım şeylerden birisi karakterleri gerçekten görüp onlarla konuşabilmek. Yani ama bunun içindeki karakter birazcık daha abartıyor olayları. Çünkü birazcık da yaşamının getirdiği durumlardan dolayı böyle oluyor bir anda. Bir anda değil aslında, süreç var tabii ki, otuz beş yıldır yapıyor bu iş dediğim gibi. Kitapları e, kurtarıyor yine. Daha önce Fransa için tavsiye ettiğim kitapta da böyle bir çalışan vardı. Kitapları kurtarıyor ve küçücük bir evi var. Ona getiriyor. Evinde bir sürü kitap kuleleri oluşuyor böylece. Ve kitaplara adamış bir insan kendisini. Tamamen o kadar çok adıyor ki kitapları artık kitapların içinde gibi hissediyor kendini. Böyle, böyle bir kitap, ya bu tarz kitapları seviyorsanız kesinlikle seveceğinizi düşündüğüm bir kitap. E, karakter e, böyle çok bağım, bağlılık duyabileceğiniz bir karakter değildi benim için açıkçası ama e, nefret etmedim. Okumaktan e, keyif aldım. Fransa için önerdiğim kitaptan daha fazla keyif aldım hatta. E, ve dediğim gibi bir tane daha kitabı sürekli ne kadar kötü olduğundan bahsediyorum. Artık bahsetmeyeceğim ama bahsettim. O yüzden diğer videolarımı izlediyseniz hangi kitaptan bahsettiğimi de biliyorsunuzdur. Çok fazla bahsetmek dedim yine. Ee, onun, ondan çok daha iyi yapılmıştı gerçekten ve kitap karakterleriyle konuşmalarını falan görmek güzeldi açıkçası. Hayatını kitaplara adamış bir insanın kitabını okumak isterseniz bu kitap tam size göre olacağını düşünüyorum. E, akıcı da bir kitap da böyle olmasına rağmen, yani böyle olmasına rağmenden kastım da düşünceler üzerine giden bir kitap olmasına rağmen. E, kitabın yazarı, kitap hatta belli bir süre yasaklanmış. Çekoslovakya'nın e, işgal edildiği zamanlarda yazılmış bir kitap ve yazarın da kendisinin e, hayatını sürekli sorgulayıcı bakış açısını yazar, yani yazdığı karakterde de görebiliyorsunuz. Kitapları birazcık da toplamasının sebebi o. Çünkü her yeni okuduğu şeyde yeni şeyleri görecek, hayatına yeni şeyler katabilecek, yeni insanlarla tanışacak olması hoşuna gittiği için evine alıp o kitapları saklamaya karar veriyor. Bazı, birazcık da bana öyle geldi. Ee, O yüzden yazarın da kendi içinde yaşadığı o sorgulayıcı hayat açısı, bakış açısını da görebiliyorsunuz aynı zamanda. Ve dediğim gibi belli bir süre içinde de yasaklanmış bu kitap. Sonradan tekrar basılmaya devam etmiş sanırım. O, o kısmı tam olarak bilemiyorum. Şimdi de İran için bahsetmek istediğim kitap var. İran için de Kör Baykuş adlı kitabı seçtim. Kitabın yazarı Sadık Hidayet. Sanırım Sadık Hidayet şeklinde de okuyabilirim. Bunu okun, okunuşuna baktım aslında ama bulamadım. Google Translate'deki ses çıkmadı. Ee, o yüzden bilemiyorum. Ben bu şekilde okudum. Ee, oradan bakıyorum çünkü genelde. Neyse, bu kitabın içinde de bu kitap ya gerçekten bu kitabı e, mutlu bir zamanınızda okumamanızı tavsiye ederim. Çünkü mutlu zamanınızda okursanız kitabın kitaptan yeteri kadar zevk almayabilirsiniz. Kitabın kitap konusu aslında çok bir şey yok. Yani iki tane öyküden oluşuyor esasında ama ikisi de aslında aynı öykü. Karakterler de aynı anladığım kadarıyla. Ee, ve çok korkunç, yani gotik bir kitap gerçekten ve çok yani gotik bir tarzda yazıldığını hissediyorsunuz gerçekten. Zaten yazar kendisi Poe, Kafka ve Rilke'den esin, yani sürekli onları okumuş, onlarla edebiyatını geliştirmiş bir insan aslında. O yüzden de birazcık e, onların etkisini kesinlikle görüyorsunuz kitabı okurken. Özellikle hani okuduysanız tabii ki diğerlerinde. E, o yüzden de onları isteyip çok canınız atıyorum Poe okumak istiyordur ama artık hepsini okumuşsunuzdur, bıkmışsınızdır. Bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. E, bu kitap da belli bir zamanda yasaklanmış. E, ve yazar da böyle yazar da aslında birazcık da kendi hayatını da anlatıyormuş gibi bu kitabın içinde sanırım. Çünkü e, kitabın karakteri afyon ve alkolle bağımlı bir insan ve yazar da o şekildeymiş sanırım ve e, kitabı yazmaya baş, yazma kararı aldığında sanırım intihar etmek üzereymiş. En sonunda yine intihar ediyor zaten yazar. O yüzden de aslında ne kadar melankolik ve karanlık bir kitap olduğunu buradan da görebiliyorsunuz. Yani hayata dair çok fazla yorgunluğu var yazarın ve bunu kitapta da görebilmek, o böyle gotik temalarda görebilmek çok daha eğlenceli demek istemiyorum ama çok daha güzel oldu bu kitabı okumak için. Özellikle bu zamanlarda da okumanızı tavsiye ediyorum. Bir önceki videomu çekerken spoiler olmasın diye bahsedemedim ama sonbahar zamanında da okuması gerek, yani okuma, okumak isteyebileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, gerçekten çok güzel kısa bir kitaptı fakat e, çok fazla depresif gerçekten ve e, her ne kadar gerçek olmasa da anlattığı şeyler, o gotik şeyler aklınızda o kadar canlanıyor ki sanki gerçek hayatta da böyleymiş gibi okuyabiliyorsunuz ve çok karanlık. Bana e, The Witch filmi var ya, onu izlediniz mi bilmiyorum. V ile yazılan, iki tane V ile yazılan. O filmdeki atmosferi görerek okuduğum bir kitap oldu. Daha böyle siyah beyazımsı ama tam olarak değil. O çok o karabasanlık vardı ve kitabı okurken aslında bitirmek istedim bir anda ama içerideki, içerideyken de o depresifliğini hissetmek çok çok tuhaftı açıkçası. O yüzden bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Giriş cümlesi de zaten Böyle kesici başlıyor. Güzel bir kitaptı açıkçası. Ee, bu şekilde yani bu video için seçtiğim bütün kitaplardan çok memnunum aslında. Ee, her, başka insanların daha fazla şey öğrenebileceğini, daha fazla şey katabileceğini düşündüğüm kitaplar aslında bu kitaplar. Hani ya benim çok fazla tarzım olmadığı için değil aslında bunlar ama e, benim istediğim o karakter gelişimleri olmadığı için bu tarz şeylerde e, birazcık zorlanıyorum. Ama hepsine dört yıldız verdim ve hepsinin dört yıldız hak ettiğini düşündüğüm için verdim aslında. Bazı insanların favori kitapları da olabileceğini düşündüğüm kitaplar var aslında bunun içinde. Ama dediğim gibi e, eğer Babam Giderken adlı kitabı eğer o tarz bir şey yaşadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye etmem. Çünkü gerçekten kendinize işkence etmek gibi bir şey olacak. Yani öyle bir şey istiyorsanız tabii ki okuyabilirsiniz ama o da gerçekten üzücü, depresif bir kitaptı. O melankolik, yani o ne üzücü ne mutlu kitaplardan birisiydi. Yani o arada kalınmışlıkla yazılmıştı aslında çoğu sayfaları. Ee, bu kadar. Umarım bu videonun içindeki kitapları okumak istersiniz ya da hani hoşunuza gitmiştir, okuduysanız da söylersiniz beğenip beğenmediğinizi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.